Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvizu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bivecihil kerim ve sultanihil kadim min şerri'şşeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşiran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu ala men ahya'd-dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve ala âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İlemu enne afdalel kitâbi kitâbullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ilen nebi sallallahu teala aleyhi ve selleme ennehu kal: İzâ ra'aytum men yebi'u ev yubta'u fil mescid fekulu lehu la arbahallahu ticaretek. İlâ ahiril hadis. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan ızam aleyhimussalavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, el, ashab, etbalar, Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmainin bil cümle ahirete irtihal eden müminatın hasreten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi üstazları, üstazlarımız, müşafenlerimizin hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İzâ zahara zina ve riba. Bir memlekette fi kariyetin, bir memleket ahalisi, o memlekette yaşayan insanlar arasında zina açığa çıktığında, yaygınlaştığında ve riba, faizcilik, tefecilik alıp verdiğinde, yaygınlaştığında fakat ahallu bi enfusihim kitaballahi, Allah'ın takdirini, azap ayetini kendilerine davet etmiş olurlar. O azabın kendisine girmesine, gelmesine kapı açarlar, sebep olurlar. Sebep olurlar. Onun için evet, bir insan yaşadığımız şehir, vatan, dünya hatta üzerinde En yakından başlıyoruz, genişliyoruz. Evet, dünya dedik. Çünkü bunu kendi kafamızdan söylemedik. Ya eyyühellezine amen udhulu fis, evet, udhulu fissilmi kafe. İslam'ın hedefi, Allah'ın hedefi, bizim hedefimiz, Allah böyle buyurduğu için kendi ailemizde huzur, memleketimizde huzur, vatanımızda huzur, Müslümanlar arasında huzur, tüm insanlar arasında inansın inanmasın, tüm insanlar arasında huzur, sükun, güven, barış, silm. Bunlara deniyor güven için yaşamak. Olmalı, hedefimiz bu olmalı. İşte bunun peşinde koşmuş o atalarımız. Fatih bu ideal uğruna İstanbul'u fethetmiş. Ya Rabbi diyor, bu diyor İstanbul şehrinde zulüm ayyuka çıkmış. Halk eziliyor, rüşvet almış vermiş, adam kayırmalar almış yürümüş, fuhuş almış yürümüş, çekmiş kalkmış, herkes canından bizar. Evet, böyle bir şeyde önce bak demin söyledim hadiste bunu buluşturacağız. Fethiye çıkmadan evvel kafasını çalıştırmış, o kafa nasıl top dökmüş, o Bizans'a gelecek yardım yollarını kesmiş. Akıl bunu şey eder, emreder. Oturup hemen dua etmemiş. İslam'ın prensibi bu. Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli Hisarı'nı yapmış, yardımları kesmiş. Bu taraftan zaten gelemiyor. Etrafına abluka etmiş. Önce İstanbul'dan evvel çevresindeki bölgeleri şey etmiş, fethetmiş, kıstırmış onu. Akıl bunu gerekir. Böyle 1000 senelik bir devletle uğraşmak kolay mı? Allah'ın emri bu. Sana düşeni yapacaksın. Bak top icat etmiş. Hulasa aklın gereğini yapmış. Tabii danışmış paşalarıyla, beyleriyle, öyle diyor. Beylerimle, paşalarımla, Evliyaullah'la konuştum, tanıştım, yürüdüm diyor. Ya İstanbul beni alır ya ben İstanbul'u diyor. Ne kadar kararlı bak. Aynı bu hadisi uygulamış. Devam edin diyor. Yürüyün, Allah'a tevekkül edin. Başarı sonunda muhakkak gelmiş. Bizans hazır zaten. Kalkmış, zulüm var. İslam'ın hedefi, cihattan hedefi İstanbul şehrini almak, toprağım çoğalsın, efendim adım tarihe yazılsın değil. Onlar da insan, o insanlara adalet götürmek, ahlakı hakim kılmak, zulmü önlemek. Evet, inim inim inliyor halk.
Böyle bir halka karşı Cenab-ı Hak da bu niyette olana yardım ediyor. Ama kolay değil tabii. Geçilmez dedikleri surları aşıyor. 1000 yıllık devleti yıkıyor. İşte peygamberin bu usullerine şey ederseniz böyle olur ama böyle değil. Zina yaygınlaşmış, faiz yaygınlaşmış bir memlekette fakat ahallu bi enfusihim kitaballahi. Allah'ın gazabı emrinin gelmesine yol açarlar. İşte İstanbul'u gel fethet demek bu. Zina çoğalmış, fuhuş çoğalmış, rüşvet çoğalmış, haksızlık çoğalmış. Böyle memleketleri yıkarım ben, yok ederim ben ayetini davetiye çıkarmış oluyor. Kim yapacak bunu? Bir vesile olacak birisi. O da Fatih olmuş işte bu niyetlerle. Evet, onun gibi bir memlekette diyor zina çoğaldıysa, yani zina olmadığı zaman yok. Çünkü imtihan dünyası dünya. Her zaman var. Ama yaygınlaşması burada kastolunan. Bir memlekette zina artık ayıp sayılmıyorsa, günah sayılmıyorsa, suç sayılmıyorsa kork o zaman diyor. Allah'ın gazabı gelir oraya. Gelir. İşte bunun eserini gezin görün diyor. Gezin görün. Geçmiş ümmetlere böyle davrananı ne yaptık biz? Pompei'yi gidin görün. Ahlaksızlık yaygınlaşmış, taş olmuşlar, yok olmuşlar. Lut kavmi ahlaksızlık yaygınlaşmış, yok olmuşlar. Böyle zina, faizcilik bir memleket alasında yaygınlaştığı zaman Allah'ın gazap, azap emri ne kapı aralamış olurlar. Evet, öyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse şimdi bundan sonra ki hadislerle beraber bunu müteala edeceğiz. Batmamak istiyorsak zinayı önleyeceğiz. Faizi önleyeceğiz. Elinden geldiği bütün ölçülerle faizle mücadele edeceksin, zinayla mücadele edeceksin. Fakat ahallu olmak, yani azap emri gelmesin diye. Bu hadis-i şerifi Tabarani, Hakim Müstedrek'inde Beyhaki, Abdullah İbn Abbas'tan sahih olarak nakletmişler. İzâ zahara fî ümmeti hamsün. Bu hadisler birbirine ilgili. Evet, bir memlekette yaşayan insanlar arasında şu beş şey açık olduğunda, yaygınlaştığında, evet, Halle aleyhim eddemar. Evet. Mutlaka o insanlar yok olur. O insanların devleti yıkılır. Halle aleyhim eddemar. Yok olur, helak olurlar. Nedir onlar? Ettelâ'un. Herkes birbirine lanet ediyor. Basit şeylerden insanız biz, değil mi? İnsanız, yanlışlıklarımız, kusurlarımız olur. Görevimiz birbirimizin yanlışlarını uyarmak, yanlıştan kurtarmak olmak gerekirken böyle yapacağına Allah belanı versin, Allah seni kahretsin, geber, yok ol, yıkıl filan normal oluyor bunlar. Basit ev konuşmalarında bile çocuğuna lanet okuyor, kocasına, karısına lanet okuyor, oğluna, kızına lanet okuyor, komşusuna lanet okuyor. Şey gibi, peynir ekmek gibi kullanılan normal söz gibi kabul ediliyorsa, bu yaygınlaşmışsa, telaun, lanetleşmek, evet, sövmek, tesabüp, birbirine sövmek, la'an, bazı bazısına la'an. Evet, ben size söylüyorum, duyuruyorum. Benim görevim burada bitiyor bir açıdan. Tabii mümin olarak, insan olarak ben de sizden biri olarak sizinle beraber çalışacağım ama birinci görevim bitti. Size duyuruyorum. Efendim yazmış, caddeden gidiyoruz. Lian kuaförü. Lian lanetleşme demek. Ne biçim isim ya bu? Adı da Mehmet yazmış oraya. Yavasında da dükkanın sahibi berber Mehmet falan, soyadını söylemeyeyim. <laughs> Hala duruyor. Ya bu adam Müslüman Mehmet dediğine göre. Ulan lanetleşmek iyi bir şey olur mu ya? Adam ben buyum diyor yani. Ne kadar kötü iş. Hiç düşünmüyor musun sen? Ne biçim müminsin sen? Lanet Allah'ın rahmetinden mahrum kalmak demek yahu. Sen mümin, Allah'a inanan kişi, Allah'ın rahmetine namzet kişi demektir. Hiç insanın Allah'ın rahmetinden beni kessin der mi oraya? Lian berberi denir mi ya? Böyle şey olur mu? Var şimdi İstanbul'da arkadaş. Dedikodu kahvesi diyor. Ulan dedikodu <laughs> haram ya, sen ne biçim müminsin, Müslümansın? Yani bakın bir memlekette diyor zina, faiz, lanetleşme yaygınlaştığı zaman daha bitmedi. Benim ümmetimin sonrakileri eskilerine lanet ettiği zaman, Mesela ben siyasi konuşmuyorum. Kesinlikle bu kürsü din kürsüsü. Biz size açıklama sadedinde bazı realiteleri dile getirmeye çalışıyoruz. Becerebildiğimiz kadarıyla. Biz yoktan, havadan zembili inmedik bu vatana, değil mi? Bu vatanı fethedenler var. Bu vatanda şu kadar 100 sene idare eden devletler var. Şimdikiler beş para etmez bunlar. Bizi geri koymuşlar. Durmadan Allah belalarını versin. Allah kahretsin diyor. Ulan senin atan onlar ya. Sen onlara sövüyorsun. Evet, yanlışsız insan olur mu? Biz yanlışları kabul et demiyoruz. Onlara tap demiyoruz. Ama bir adam aslına, anasını, babasına da lanet etmez ya. Onlar da mümin senin gibi. Şimdi birçok yaygın böyle bir zamanlar böyle oldu. Toptan hepsini içinde iyi adamlar vardı falan demeden lanetlediler ya. Öyle bir devirler geçti bizim tarihimizde. Öyle diyor. Ümmetimin sonrakileri evvelkilere lanet ederse. Şimdi kendimizden söz verdim. Komşularımıza gidelim. Ben mesela bir komşumuzda Muharrem ayında Allah Hazreti Ebu Bekir'e, Hazreti Ömer'e, Hazreti Osman'a, Muaviye Hazretlerine, bunlar sahabiler ya. Kur'an'da övülmüş insanlar. Ne küfürler, ne lanetler, yüz binler meydanda. Küfür ediyor, lanet ediyorlar. Öyle diyor Peygamberimiz. Benim ümmetimin sonuncuları, evet, sonuncuları evvelkilere lanet ederlerse, bu açıkça yapılırsa, insanlar birbirine açıkça en basit şeylerde Allah belanı versin, Allah kahretsin seni falan diye. Nerede olabilir bu? Sen falan partide, şu falan partide. Ya kardeşim, memlekete en çok ben hizmet edeceğim. Plan projem şu. Senin planların sökmez, benimki daha iyi. Konuş, tamam. Ama Allah onları kahretsin, Allah belalarını versin deme ya. O da senin arkadaşın, kardeşin, komşun ya. Aynı vatanda yaşayanlardansın. O kahrolursa sen ayakta mı kalacaksın zannediyorsun? Ne kadar düşüncesiz şeyler yapıyoruz. Bu yasak yani. Söylemek istediğimiz bu. Allah kahretsin, Allah belasını versin. İkide bir. İki cümlenin birisi bu olduğu zaman diyor şimdi Peygamberimiz. Şimdi de bu nereden bulaştı bize? Hep söylüyorum ben. Hep Amerikan filmlerini seyrede seyrede Amerika'nın çalışkanlığını hiç taklit eden yok. Sabahlara kadar ilim adamları üniversitede sabahlıyorlar. Gözümüzle gördük.
Bir hafta evine gitmiyor profesör. Yaptığım deneyi sonucu alınca diye. Uyumuyor herif. İlerleme böyle oluyor. Bunu taklit etmiyor da saat 4 dedim sabahleyin herkes işbaşı. Cayır cayır fabrikalar çalışıyor, sokaklar. Sen kuşluğa kadar şişiyorsun, uyuyorsun. Bunu taklit etmiyor da Amerika'da konuşma arasında onlar Müslüman değil. Allah kahretsin, kahrolsun, lanet olsun. Filmlerde bu sözler var. Araba bozuluyor, kahrolsun diyor, lanet olsun diyor. Adamla bir yanlış laf duydu mu, lanet olsun. Görüyorsunuz filmleri. Artık normal söz olmuş şimdi. Birbirimizle konuşurken çoluğumuzla, çocuğumuzla, eşimizle hep de lanet olası filan diye. Ağzımızda üç cümle varsa biri lanet. Olmamalı. İşte böyle lanetleşme. Evet, yaygınlaşırsa, sahabeme, sonraki kısımda olanlar sahabeme, tabiine, eski ümmetlere lanet ederlerse, herkes birbirine lan ba'duhum ba'da, birbirlerine lanet ederlerse, evet, dil uzatırlarsa, kötülüklerini anarlarsa, hiç iyilik yapmadım bu adam ya. Şimdi ben yani taraf tutuyor değilim. Bizim memlekette hastalıkların içinden yetişmiş bir insan olarak öyle kitaplar okuyoruz. <laughs> Şey biliyor musunuz? Kanuni'yi kaç tane karısı var ya, kaç tane cariyesi var. Oralara yazıyor herif. İyi ya, 76 yaşında harp meydanında şehit olmuş, onu yazmıyorsun ya. Bu adam yani tamam insan olarak putlaştıramayız tamam da, iyisini de kötüsünü de mütalaa edeceğiz tamam da, ama adam hep bu tarafını alıyor. Kaç tane cariyesi varmış filan. 76 yaşında sen muharebe meydanında çarpış, ben sana 500 değil 500 bin cariye veririm. Hadi bakayım sıkıysa. Devletin kaloriferli kışlalarında kalıyor asker. Kalori hesabı yapılarak gıdalı yemekler veriliyor. Muazzam elbiseler veriliyor, potini. O adam böyle potinler bulamamış. Devlet o kadar konforlu askerlik. Sen bundan bile kaçmak için çürük rapor alıyorsun. Arkasından da böyle yazıyorsun. Ya şu kadar carisi varmış filan diye. Ha, geçmişiyle geçmişine dil uzatıyor. Huy haline gelmiş bu. İyiliğini görmüyor da. Ben yani illa onlara şey edelim demiyorum, dikkat edin. Ya ama bu hastalık haline gelirse, yaygınlaşırsa diyorum, bir millet geçmişine söverse böyle, <laughs> dil uzatırsa onlardan ders çıkar. Sonu ne olmuş bak, ha biz onları yapmayalım, ders çıkar. İbret alma yeri o. Allah da Kur'an'da öyle diyor, geçmiş milletlere bakın, ibret alın diyor, kendinize gelin. Yok öyle diyeceğini durmadan kötülüklerini söylüyorsa, evet, Hep ve zikri bissu, hep kötülüklerini söylüyor. Onun iyi taraflarını hiç almıyorsa, lanetleşme almış yürümüşse bir insan, memleketin insanlar arasında vel hamr, içki yaygınlaşmışsa, evet, talebem bir şehirde kızıyorlar çünkü herkes bizim orayı kötülüyorsun diye. Evet, her yerde iyi de var, kötü de var ama bazı yerlerde bazen bu içki içenler çok. Evet, bir şehirde benim talebem bir lisede ders veriyor, din dersi hocası. İçki haramdır deyince sınıf olduğu gibi, hocam içki haram olur mu? Biz hep içki içeriz. Sülalemiz, ailemiz içki içer. Yaygın. Bütün ailelerde içki haramdan çıkmış. Şimdi değil inşallah da bundan şu kadar sene evvel. Evet, yaşanan olay. Bu nerede var şimdi? Biz yaşadık bunu. Türkiye devletlerde. Ruslar, Türkleri, oradaki halkı uyuşturmak için Moskova'da bir ruble, bir şişe rakı, vodka mesela 25 ruble misal atıyorum. Bakıyor geldiği zaman 5 ruble. Ucuz veriyor, mahsus hepsi sarhoş olsun diye. Sarhoş olan adamın gece gündüz sarhoş olan adam beyni sulanır, ciğerleri bozulur, çoluk çocuğu nesli bozulur. Çok var böyle, doktorlar söylüyor. Bunun sonucu budur diyor. Adamın niyeti bu. Sarhoş adam çalışamaz ki. Kafasını çalıştıramaz ki. Yükselemez ki. Derdi o, sürünsün. Böyle politika gütmüşler. 7'den 70'e herkes içiyor. Sen gittin mi yıllanmış şarap diyor. İkramda bulunuyor. Ya şu haram diyor. Sen Müslüman. Müslümanım. Elhamdülillah diyor. Peki şarap haram. Niye haram olsun diyor. Unutturulmuş. Bu var, halen var. Beni televizyondan dediği için davet ediyor lokantasına. Yaşadığımız olay evvelki sene. Buyur. Baktım ki her taraf içiyor. Ben dedim hocam nasıl gireyim bunun arasına? Cevat Hoca da içiyor derler sonra. Töhmet yerlerinden kaçmak zorundayız yahu. Zaten içmem de. Hani bir de bundan töhmet yerinden kaçacağım. Adam bir fotoğrafı çekse o kodak tokuşturan arasında ben varım. <laughs> Olur mu? Gelmem dedim. Adam lokantayı boşalttı. Sonra tekrar davet etti. Gittik. Oturduk. Leş gibi kokuyor içerisi. Nasıl boşalttı bilmiyorum. Gelmiyor yanıma. Güzel tarafı burada. Niye gelmiyorsun diye adam gönderdim. Ben sarhoşum.
Hocamın yanına böyle gelmekten utanırım. Bu da bir iman duygusu değil mi? Saygı, güzel. Ama herif içmeden edemiyor. İçmeden edemeyiz biz diyor. Alışmışlar, sülalesi, ailesi, alıştırılmışlar daha doğrusu. Evet, böyle içki yaygınsa, o okulda dediği gibi bizim ailede herkes içer. Herkes diyor sınıf. Tamamı söylüyor sınıfın. Hepimiz içiyoruz biz. Hocam içki haram olur mu? Niye haram olsun? Vaktiyle bizde de öyleymiş. Bak orada halen öyle. İşler ileri gider mi gitmez mi şimdi sonucunu göreceğiz. Peygamber ne diyecek bakalım? Ne diyecek? Evet. Vel harir. İpek giymek yaygınlaşıyor. Moda olmuş. Hiç adam haram mı helal mı dediğini bakmıyor. Herkes ipek giyiyor. Erkekler için tabii. Kadınların ipek giymesi caiz. Erkekler için evet halis ipek bu da. Yani suni ipek buraya girmiyor. O böcekten yapılan Bursa ipeği. O böcekleri kavuruyorlar. Kozasını yaptıktan sonra fırınlarda öldürüyorlar. İpek giyenler bunu düşünsün. O binlerce, yüz binlerce böceğin öldürülmesi de elde ediliyor senin o giydiğin kumaş. Evet, bu ipek giymek yaygınlaşırsa, içki yaygınlaşırsa, evet, vel maazif. Tabii bunlar mazeretsiz. Uyuz hastalığına yakalanan adamı doktor diyor ki ipek giy. Hastalığın gereği, buna bir sözümüz yok. Mazeretsiz. Vel maazif. <laughs> Çalgı. Evet. Çalgı. Mazif. Çalgılar. Şimdi evde oturamıyorsun. Deli kız, komşun deli kızı veya delikanlısı açıyorlar sonuna kadar televizyonu veya işte plağı koyuyor. Televizyon tatmin etmiyor onu. Daha böyle bantları var. Daha onları sonuna kadar açıyor. Evde namaz bile kılamıyorsun. Bir kere insanlığa <laughs> sığmaz bu ya. Ben yatacağım, uyuyacağım, çalışacağım ama gürültüsünden duyamıyoruz. Öyle bir yaygın hale gelmiş. Şimdi gidin sokağa çıkın. Allah, camlar kapalı. Yanımızdan bir delikanlı geçiyor veya bir herif geçiyor. Öyle açmış ki arabasının şeysini, teypini duramıyorsun. Camlardan nasıl geçiyor o kapalı camlardan. Orada duramıyorsun gürültüden. Hiç kimse kimseyi düşünmüyor. Çalgı, sağ sol, her taraf sıradan meyhane, çalgı çalıyorlar her gün. Yaygınlaşmışsa bu. Vektifâ'ür ricali bir ricali. Erkekler erkeklerle yetiniyor, evlenmiyorlar. Kadınla evlenmek yok. Hastalık yaygınlaşmış. Evet.
Bu Batı'da var. İngiltere'de, orduda var, Amerika'da var, Avrupa'da var, kanunlarında var. Peygamber dinin emrini söylüyoruz biz. İslam'da yok. İslam'da yok. İşte olursa ne olur bak. Evlenmek kalkıyor, erkek erkeği idare ediyor. Bu homoseksüellik demek istiyor. Ve nisa bin nisa. Lezbiyenlik, kadın kadınla yaygınlaşmış. Bunlar bilhassa üst tabakalarda ne yapacağını şaşırmış. Din duygusu sıfır, para bol, çıldırıyor. Tabii bu zevk dediğin, nefs dediğin şey doymaz ki. Doymaz. Verdikçe daha çok fazlasını ister. Onun için zaten ayyaşlık oluyor ya. Rakı içiyor, nefsin hoşuna gidiyor. Biraz daha içeceksin. Biraz daha içeceksin derken herif kör kütük oluyor, çıkıyor. Sonra da kepaz oluyor, siroz oluyor, falan oluyor. Aynı o esrar şunlar da öyle. Biz bunu Batı'da gördük, İsviçre'de. Dünyanın en medeni denilen yerinde bir caddeyi ayırmak zorunda kalmış devlet. Önleyememiş. Esrarcılar burada serbestmiş, içermiş kalmış. Sızıp kalıyorlar, öldürüyor. Öldükten sonra bacağından götürüyor polis. Kabristana götürüyor, defnediyor. Bu hale gelmişler. Yaygınlaşmış. Kadınlar kadınlarla, erkekler erkeklerle yetinirlerse diyor. Ne olur? Halle aleyhimü demar. O memleket yıkılır diyor. Peygamber söylüyor. Biz de size aktarıyoruz. Biz de size aktarıyoruz. Tarihte ahlaksız milletlerin yok olup gittiğini hep herkes biliyor. Ahlak sağlamsa, adaletle hükmediliyorsa, adalet mülkün temeli. El adlu esasül mülk. Böyle olursa sonu bugün parlak gelebilir, nefislerin hoşuna gidebilir, yok olur. Yok olur. Aile kavramı kalmayan Rusya ne oldu bakın. Ne kadar büyük devletti. Dünyada o kadar. Bir gecede alabora oldu gitti. Şimdi çok büyük devlet zannettiğin şeyler eğer böyleyse yani. Ben şu <laughs> devlet böyle demiyorum. Böyleyse bir anda yok oluverir. Peygamber yalan söylemez. Bunları bileceğiz. Ona göre tedbir alacağız. Yapabildiğimiz kadar tabii. Bizim kanunlarımız da şimdilik güzel. Yarın ne olacağını bilmiyoruz. Evet.
Alenen hayasızca vaaz hareketler suçtur Türk Ceza Kanunu'na göre. 4 madde 419. Gazeteler duyuyoruz. Bunu aldığı terbiyeyle böyle bir şey engel olan, tabii gazeteci başka sansasyon yapmak için başka şekilde yazmış olabilir. Oraları karışmıyorum. Zavallı polisleri neler yapıyorlar, şöyle böyle filan. Ötekine hiç onu alkış tutmak mı lazım yani? Bir parkta bir kızla zina eden, sarhoş, içki içen adama alkış mı tutmak lazım? Tamam, ötekinin yaptığı hani haddi aşmışsa bilmiyoruz tabii biz de. Bir haddi aşmışsa, kanunlar sınırını aşmışsa tamam, herkes kanunla çiğnediği zaman gereğini, cezasını çekecek de ötekin yani çok mu masum yani? Bu aziz milletimizin ahlaki duyguları rencide etmiş, her aleni olarak parkta herkesin içinde zina yapıyorsa, nara atıyorsa içki içip de, bu da mı? Buna hiçbir şey diyeceğimiz yok mu yani? Peygamberi bu sözlerini biz o sebeple söylüyoruz. El birliğiyle, el birliğiyle herkes çocuğunu yetiştirirse, evet, bunları duyurursa arkadaşına, kardeşine, sözün geçtiğine, bakın bundan sonra felaketmiş. Biz de gideceğiz araya. Biz sağ kalmayacak kimse, hep bela umumi gelir. Şimdi söyleyeceğiz, hadisler okuyacağız. Ayakta dimdik yürümek istiyorsak Peygamberin sözlerine kulak verip bunları önlemeye çalışacağız elimizden geldiği kadar. Hadis-i şerifi Tirmizi, Hakim Müstedrek'inde Deylemi Enes Hazretlerinden nakletmişler. Allah onlardan razı olsun.